Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kargolarımı açıyorum videosu yerine hediyelerimi açıyorum videosu çekeceğiz. Başlıyoruz. Evet, hediyelerimi açıyorum. Videoma başlıyorum arkadaşlar. Bakalım şu mor paket dikkatimi çekti. Önce oradan başlayalım. Evet. Mor paket açıldı ve içinden canım öğretmenim yazan böyle bir kalemlik çıktı arkadaşlar. Evet. Şimdi her zaman kargolarımı açıyorum videosu görüyorsunuz. Ben de hiç kargoyla bir şey almıyorum. O yüzden böyle size bir action olsun istedim. Şimdi bu paketimizi açalım. Evet, paketimizden de ne çıktı bakalım. Bir bardak çıktı. Evet, öğretmenlerin standart ihtiyaçları. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Evet, bunu da kapatalım. Ne yazmışlar? Just for you. Şöyle açtığım paketleri kaldırayım da ortalık karışmasın. Bardağı gördünüz. Şimdi bu poşetimize bakalım. Wow, harika. Leoparlı bir terlik. Süper. Evet, ayağıma denemiştim geldiğinde ve tam oldu. Harika bir şey arkadaşlar. Bu tabanı semsert, içi yumuşacık ve kocaman. Tam ayaklarıma göre süper. Şimdi hediyeleri açmaya devam ediyoruz. Evet, böyle bir paketimiz var. Bunu açalım şimdi. Evet, şöyle bakalım. Wow. İkinci bardağımız da geldi. Yalnız bu cam bardaklar. Bu çok inceymiş, kırılacak gibi sanki. Çıt kırıldım. Evet, güzel bir bardağa benziyor bakalım. İncecik ve kocaman. Bunu sanırım okulda kullanamam. Çünkü çabuk kırılır. Şunu kullanabilirim ama arkadaşlar. Şimdi şu mor pakette sıra. Onu alalım. Evet. Onu da böyle kocaman açtım arkadaşlar. Kapalı olduğum için bana güzel bir yumuşacık pamuklu şal hediye edilmiş. Teşekkür ediyoruz. Evet, şalımızı katlayalım. Şurada az bir yer kaplasın bizimle. Şimdi bakalım hangi paketi? O piti piti karamel sepeti terazi lastik jimnastik. Evet, şuna geldi arkadaşlar. Gördünüz, jimnastik yaptım ve bu çıktı. Evet, bir su yeşili şalımız daha oldu. Böylece mavi ve yeşil olmak üzere iki şalımız oldu arkadaşlar. Şimdi küçük paketimize bakalım. Evet, bu paketimizden şirin mi şirin harika bir kolye çıktı. Evet, paketleri açmaya devam edelim. Şimdi şu sıra şu pakette olsun. Bakalım ne var. Evet, üçüncü şal koleksiyonu yapıyorum arkadaşlar. Pembe bir şal çıktı. Ve onu da beğendim tabii ki. Teşekkür ediyoruz. Şimdi şu pembe pakete gelelim bakalım. Pembe paketten de sarı bir şal çıktı. Dördüncü şalımız. Paketimizi açıyoruz. Evet, aynı paketten bir tane daha gördük. Oradan devam edelim. Bakalım bunun içinde ne varmış.
Evet, onu da öyle atmış bulundum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Videoyu tek elle çektiğim için. Evet, buradan da bir bardak çıktı. Yaşasın bardakla yaşamak. Evet. Bu da üçüncü bardağım. 1, 2 ve 3 oldu arkadaşlar. 3 tane bardağım var artık. Şimdi devam ediyoruz hediyeleri açmaya. Tabii ki de bitmedi. Şurada bir paketimiz var. Gel bakalım. Dur. Evet arkadaşlar, ne çıktığını görüyorsunuz. Uzun kollu bir ceket çıktı. <laughs> Öğretmen ceketi dedim ben de görünce ve denedim, tam oldu. Bu şekilde. Evet, ceketi de katladık, kenara koyduk. Şimdi geldi sıra Madame Coco'ya. Evet, bir velimiz özene bezene bir şeyler almış. Şimdi her gün kargo videoları izliyorsunuz. Benim de hediye videosu olsun istedim. Ne yapayım? Bunu da mesela wow. Çay tabaklarının güzelliğine bakın. Çok iyi. Vay canına. Bakın. Bence çok güzel. Bayıldım. Bunlar 4 taneymiş. Evet, bunlar 4 kişilikmiş arkadaşlar. Her zaman her şeyi 6 kişilik yapacaklar diye bir şey yok. Bu da 4 kişilikmiş. Pardon, yanlış. Tamam, bu şekilde bakın. Harika. Madame Coco poşetin içinden tekrar Madame Coco paketi çıktı arkadaşlar. Bu velimize değişim fişini içine koymuş. Ama ben asla hiçbir şey değiştirmeyi sevmiyorum. Ne geldiyse o. Yani o aynı zamanda bir hatıra olduğu için o yüzden değişim fişini kullanmıyorum. Ha, bu bir elbise olsaydı, beden olarak olmasaydı olabilirdi ama bardak için kullanmam. Evet arkadaşlar, yine muhteşem bir takım bizi karşılıyor. Bu bir fincan tabii ki, gördüğünüz üzere. Harika bir paketlenme yapılmış. Bu şekilde de iki tabağı var. Özel 2 kişilik gördüğünüz üzere. Tabii ki bunların hepsi çeyize kaldırılacak arkadaşlar. Böyle bir fincana, böyle bir çay bardağı setini tabii ki de nerede kullanabilirim? Çeyizimde. Evet, hediyelerimiz bu kadardı arkadaşlar. ÖğretmenlerGünü paket açılımı gerçekleşmiştir. Teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.